Düşünerek, sorgulayarak, araştırarak ebeveynlik yapanların kulübü Parenthink'e hoş geldiniz. Parenthink tüm ailenin tek tek ya da hep birlikte keyifle yararlanabileceği bir rehber. Oyun ve aktiviteden genel kültür ve bilime, okul öncesi gelişiminden çocuk psikolojisine, etkinlik ve kitap önerilerinden renklerin dünyasına uzanan, bunun yanında pratik tarifler, egzersizler ve minik ipuçlarıyla ailece iyi yaşamı destekleyen programlarıyla tüm anne, baba ve çocuklar için artık parenthink var. Onu sürekli olarak parıldayan çok sıcak bir gaz topu olarak düşünebilirsiniz.
Ama Cinderella için yarattığı şato aslında gerçek hayatta olan.
Sıranız geldiğinizde bir tane kart seçiyorsunuz. Ee, buraya çünkü renklere göre belirlenmiş. Örneğin yeşile geldiniz, eylemleri seçiyorsunuz ve diyorsunuz korkan bir, korkak bir insan ol.
Ne devreye giriyor, ne oluyor, nasıl insanlar bağımlı oluyor ya da işte çocuklar nasıl bağımlı oluyor?
Eline bu şekilleri alıp bu deliklerden içeriye geçirmeye çalışmasıdır.
Küçük bir kız ama inanılmaz güçlü bir kız. İnanılmaz güçlü derken bir atı sırtına alıp taşıyabilen.